Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sayğılı musulmanlar, aziz qardaşlarım. İşte İslam dünyasındaki büyük bayramlarımızdan biri de Qurban bayramıdır. Allah'ın emir ettiği bizler içün musulmanlara qurban çalmaq, Kur'an'da geçen ayetteki gibi bizler Allah'ın emrine uyarak bu Qurban bayramında da qurbanlarımızı çalıp musulmanlara, birbirlerimize yardım etmekteyik, bayramlaşmaktayıq. İşte bütün İslam alemindeki olan Qurban bayramı bugün Qırımda olan musulmanlar da bu Qurban bayramını tatmaqtalar. Bayram dedigimiz hepimiz yıllar boyunca, asırlar boyunca yaşayıp, eşitip, görüp gelen bir bizim bir ibadetimizdir. Bayram demek birbirlerimizi bağışlamaq, yardım etmek. Küskünler, birbirlerinde küs olan insanlar birbirlerini bağışlarlar, birbirlerini affeterler, birbirlerinden bağışlama sorarlar. İşte bayramın da eñ güzel amacı, tadı, niyeti bundan ibarettir. Bayram bütün insanlar içün bir quvançtır. Bayramımızda bizler kendi balalarımıza, aqrabalarımıza hediyeler alıp, oları quvandırdığımız kibi, kendi qart analarımız, babalarımız, dedelerimiz, qartlarımıza sayğı, ürmetlerimizden dolayı olarnıñ da ellerini öperik, bayram şerifi mübarek olsun derik. Unutmayıq ki, bir şeyi olmayan, aqrabasız, kimsesiz yetim balalarımızın, öksüz balalarımızı da, kimsesi balaları olmayan qartlarımızı da unutmayıq. Oları da evlerine girip, bayram şerifi mübarek olsun diye onların da ellerini öpmek ve hediyelerimizi, bahşışlarımızı vermeliyik. O yetim balaların başlarını okşamaq, başlarını sipamaq bizim boynumuzun borcudur. Büyük bir sevaptır. O sabiyleri de sevindirmek bizler içün bir kendimize bir farz etmeliyik ki, Allah bizim de bütün ettiklerimizi bağışlaması için. Bu bayram bütün İslam alemine, Ukrayna Müslümanlarına ve Kırım'daki bütün Müslümanlara ve burada yaşayan bütün toplumumuza hayırlı mübarek olsun. Bizim birlik beraberlik içerisinde yaşamamıza vesile olsun. Bayram hepinize hayırlı mübarek olsun. Allah hepinizden razı olsun.